Hatay'ın İskenderun ilçesinde depremde ağır hasar alan beş katlı binanın yıkımı sırasında üzerine duvar devrilen başka bir binada hasar oluştu. Kahramanmaraş merkezli depremlerde yerle bir olan Hatay'da yirmi beş bine yakın insan vefat etmiş, on binlerce bina yıkılmıştı. Kentte altı Şubat iki bin yirmi üçte meydana gelen asrın felaketinin ardından ağır hasar alan ve mahkeme süreci tamamlanan binaların yıkımları sürüyor. İskenderun ilçesi Kurtuluş Mahallesi'nde ağır hasar alan beş katlı binanın yıkımı için polis güvenlik önlemi aldı. Çevre binalardaki vatandaşları tahliye etti. Ardından iş makineleriyle yıkımına başlanan binanın duvarı yan tarafında bulunan altı katlı apartmana çarparak duvar ve kolona hasar verdi. İhbar üzerine olay yerine gelen ekipler hasar alan binada inceleme başlattı. Apartmanın sakinlerinden Seyfi Boran, binanın yıkımı esnasında evlerine zarar verildiğini belirterek şöyle konuştu.
Yan binamız yıkılıyordu. Bizim yıkımı anında bizim binaya da zarar verdiler. Onun için mağduriyetimizin giderilmesini bekliyoruz. on iki daire dışarıda mağdur. Yani bir an önce ekiplerin gelmesini bekliyoruz.